Dev gemilerin nasıl inşa edildiğini ve ne kadar zamanda tamamlandığını hiç düşündünüz mü? Onları inşa etmek tam bir mühendislik harikası. Bu devasa araçları yapmak çok hassas bir mühendislik bilgisi ve bilimsel bir bakış gerektiriyor. Ne zaman ki tam anlamıyla eksiksiz yapılırlar, o zaman diğer süper gemilerin yanında denizin mega yapıları olarak yerlerini alırlar.
Geminin yapım süreci aslında armatörün isteğine göre yaptırmış olduğu tasarımla başlar. Design dediğimiz bu tasarım süreci ana konsept design ve detay design şeklinde ikiye ayrılır. Konsept design çıktıktan sonra armatör tersane ile anlaşarak siparişini verir ve genelde anlaşmanın detayına göre değişmekle beraber detay dizayn tersanenin kendi design departmanı, tasarım departmanı yapar. Tasarım departmanı geminin imalat resimlerini çıkartır.
Dev gemilerin inşası belirli evrelerden oluşuyor. Gemi her biri tonlarca ağırlığa denk gelen bloklardan oluşur. Tüm mega bloklar inşa edildikten sonra kaynaklanarak geminin kabuğunu oluştururlar. Süper gemilerin inşası için ilk evre çeliğin kesilmesidir. Çelik kesimi ve fabrikasyonu bu devasa hangarda yapılır. Kesim işlemi bu çelik levhaları dev bir gemiye çevirecek işçiliğin başlangıcıdır. Robotlar tabakalar halindeki çeliği üç bin beş yüz derece sıcaklıkla keserler.
İmalat resimleri çıktıktan sonra geminin sacı sipariş verilir. Saç tersaneye gelir, gelir gelmez bizim büyük C N C tezgahlarımızda tam otomasyonla dizayn tasarım departmanının çıkartmış olduğu resimlere göre saçlar kesilir. Saç kesim işlemi bittikten sonra elleşlenme süreci başlar.
En ufak bir hata projeyi takvimin gerisine atabilir ve geminin güvenliğini tehlikeye düşürebilir. Bu yüzden her işçinin ve makinenin hayati bir önemi vardır. Ancak teknisyenler işlerin tam anlamıyla yapıldığına kanaat getirdikten sonra parçalar çelik kaynak bölümüne gelir.
Elleşlenme sürecinde saçlar birbirine kaynakla monte edilmeye başlanır. Ufak ufak monte edilen saçlar daha doğru, daha sonra blok dediğimiz o elleşlenmiş saçların birleştirilmesiyle ilk geminin yapım ana iskeletini ortaya çıkartmaya başlarız.
Bu dev bölümlerin taşınması buradaki özel dizayn, düz yataklı ve binlerce çelik bloğu taşıyan makineler gerektirir. İşte bu dev vinç gibi. Tam tamına kırk sekiz tekerleği var. Bu devasa makineler olmasa bütün tersane duraklama noktasına gelir.
Bloklar belli bir aşamaya geldikten sonra kızağa yan yana konularak blok birleştirme aşamasına geçilir. Blok birleştirme aşaması geminin tam silüeti çıkana kadar devam eder. Eğer inşaat sektöründen bir örnek vermek gerekirse geminin blok aşamasındaki silüetine kaba inşaat süreci, bir binanın kaba inşaat süreci diyebiliriz. Kaba inşaat bittikten sonra nasıl ince inşaata geçiliyorsa bir binada, biz de geminin donatım sürecine geçeriz.
Geminin inşası devam ederken rengini alabilmesi için de on binlerce litre boya kullanılır. Bakın işte burada olduğu gibi. Bu işçi gemiye rengini veren boyayı ahenkle püskürtüyor. İçerideki diğer bir işçi takımı da geminin iç döşemelerini yapmakla meşgul.
İzolasyon, elektrik, mekanik, boru ve havalandırma tesisatları çekilir. Bunlar yapılırken bir yandan da anima, ana makina, pervane, e, aktarım sistemleri gibi sistemler gemiye monte edilir.
Kaptan Köşkü de neredeyse hazır. Teknoloji harikası navigasyon ve uyarı cihazlarının montajı yapıldı. Şimdi ise kontrolleri yapılıyor.
Gemimiz artık hazır gibi. Yavaş yavaş tersanedeki yolculuğunun sonuna geliyor.
En son geminin bütün ekipmanları gemiye alınıp gemi donatıldıktan sonra teslimat sürecine geçilir. Teslimat sürecinde ufak tefek detaylar, makyajlar yapılır. Armatöre ilk önce klas kuruluşuna, daha sonra da armatöre gemi teslim edilir.
yüz kırk bin metrekarelik alana sahip bu dev tersanede yaklaşık dört bin personel çalışıyor. Ve bu tersanede aynı anda on gemi inşa edilebiliyor. Dünyanın birçok ülkesine yapılan ihracatla Türkiye ekonomisine büyük katkı sağlanıyor.
kırk bin ton e, saç işleme kapasitesine sahibiz. Bir kuru havuzumuz, bir yüzer havuzumuz var. Kuru havuzumuz Supramax, yüzer havuzumuz Aframax, gemi alıp tamir edebilecek büyüklüğe sahip. Yaklaşık e, dört bin kişiye istihdam sağlamaktayız. E, bu sayı pandemide bile azalmadı, arttı diyebilirim size. Pandemi döneminde de e, kapasitemizi arttırmak zorunda kaldık. Çünkü Çin'den e, çıkan bu pandemi Çin'deki özellikle tamir alanındaki endüstriyi etkilediğinden dolayı kısa bir sürede olsa oradaki gemiler Türkiye pazarına daha çok gelmeyi tercih ettiler. O sırada bizim de hem e, iş yükümüz hem kapasitemiz artmış oldu. Şimdi yeni inşayla da bu süreci devam ettiriyoruz. Şu ana kadar otuz sekiz adet gemi inşa edip teslim ettik armatörlerimize. Ee, geldiğimiz noktada elli ikinci geminin kontratını imzalamış durumdayız. otuz sekizden itibaren geri kalan tüm gemilerimiz atölyelerimizde, kızağımızda, tersanemizin çeşitli bölgelerinde imal aşamasında devam etmekte belirli seviyelerde. Ee, daha başka pazarlama faaliyetlerimizle beraber yeni e, siparişler almak üzereyiz. Fakat ben tam almadan, imzamızı atmadan bunu e, duyurmak istemiyorum. Ama şu anda elli iki numaralı gemimizin kontratını imzalamış durumdayız. Bizim yaptığımız gemiler ağırlıklı olarak feribot ve canlı balık taşıma gemileri. Bu e, gemi türlerinin ağırlıklı ortalama iki yıl gibi bir inşa süresi var efendim.
Türkiye denizcilik sektöründe hatırı sayılır bir ağırlığa sahip. Kalite ise Türkiye'yi sektörde lider olma hedefine adım adım yaklaştırıyor.
Bizim gerek yeni inşa departmanımızda, gerek tamir, bakım, onarım departmanımızda kendi içimizde ayrıca kalite departmanlarımız mevcut. Bu ne işe yarıyor? Gemi inşa edilirken ilk önce biz kendi kalite departmanımızı nezaret eder ve onlar ilk önce teslim alır yapılan işi. Ardından müşteriyi bizim kalite departmanımız teslim eder. Böylece direkt üretimle müşteri arasındaki ilişkide bir tampon bölge oluşturarak kendi kalite standartlarımızı oturtup müşteri memnuniyetine göre gelen standartlara da yükselterek memnuniyeti böyle sağlamayı başardık. Kalite departmanı olduğu zaman direkt müşterinin isteğiyle sahadaki üretimin aslında uzlaştığı, bir yerde bağdaştırıldığı bir bölge oluşmuş oldu. Bu sayede biz kalitemizi yükseltmeyi başardık.
Türkiye butik gemi inşaatında farkını ortaya koyuyor. Rakiplerini hem kaliteli hem de uygun maliyetli üretimle geride bırakıyor.
Türkiye terzi dikimi, diğer bir deyişle butik gemi inşa etme kabiliyetine sahip. Bir Kore veya Çin'den farklı olarak onlar daha büyük, aynı tip ve standart üretim yapan firmalar. Biz ise daha fazla özen veyahut da değişiklik, ani değişiklik gerektiren durumlarda buna adapte olabilen, hızlı karar alıp hızlı uygulayabilen daha küçük ama niş butik gemiler inşasında uzmanlaşmış bir ülke haline geldik. Ama aynı zamanda bir şeyi daha başardık bu süreçte. Kalitemizi Avrupa gemi inşaat sanayi kalitesine yükselttik. Fakat fiyatımız onlardan daha ekonomik kaldı. Bu yüzden de başta Kuzey Avrupa olmak üzere birçok Avrupa ülkesinden Türkiye ciddi feribot, canlı balık taşıma gemisi, tanker, kimyasal tanker, konteyner ve benzeri gemileri siparişini almakta. Bu sayede diğer ülkelerin önüne geçmiş durumdayız. Türkiye gemicilik sektöründe özellikle tamir alanında Avrupa ve bulunduğu bir ülkenin lideri durumundadır. Ee, yaklaşık yirmi seneden uzun süredir Türkiye tamir piyasasının aranan, istenilen en ekonomik, zamanında ve en hızlı çözüm yaratabilen ülkesi durumuna gelmiştir gemi tamiri inşasında. Bunun yanı sıra son on beş yılda da gemi inşa, yeni gemi inşa alanında da büyük bir atak gerçekleştirerek Avrupa'daki rakiplerinin önüne geçmiştir. Bunu Avrupa'daki rakiplerinin kalitesini yakalayarak ama daha ekonomik kalmak şartıyla önüne geçmiştir. Bu konudaki uzmanlığını ve ataklarını da her geçen yıl arttırmaktadır.
Tüm dünyada ekonomik faaliyeti durma noktasına getiren pandemi döneminde dahi Türk gemicilik sektörünün siparişleri artış gösterdi.
Türkiye ağırlıklı olarak butik ve daha niş, daha küçük ama niteliği yüksek gemiler inşa etmekte. Aslında bu iki ülke birbirine o anlamda rakip değil. Onlar daha fazla büyük tankerler, büyük konteyner gemileri, büyük, büyük kuru yük gemilerindeki siparişleri alırken biz de feribot, canlı balık taşıma gemisi, kimyasal tanker gibi daha butik, daha küçük tip gemilerde pazarda yerimizi almaktayız. Pandemi nedeniyle biz pazarlama faaliyetlerimizi hiç durdurmadık. Video konferans yolu aracılığıyla da olsa müşterilerimize ulaştık. Gerek eskiden memnun kalıp geri gelen müşterimiz, gerekse bizim yeni ulaştığımız müşterilerimiz sayesinde biz ihracatımızı da kapasitemizi de arttırdık. Dediğim gibi scrubber dediğimiz özel baca taktıran büyük özellikle konteyner gemileri Çin'deki pandemi sürecinden etkilendiğinden dolayı daha çok Türkiye'ye gelmek gelmeyi tercih ettiler. Bu da Türkiye'deki genel olarak tamir piyasasını da bir hareketlendirdi, canlandırdı. Biz o konuda da hem Sefine Tersanesi olarak hem de sektördeki diğer tersanelerimizde scrubber yapma konusunda ciddi bir e, dünyada e, yer aldık. E, e, bu şeyimizde bu yıl sonuna kadar devam etmekte siparişlerimiz ve gelen e, istekler. Gelecek seneye de sarkacağını düşünüyorum açıkçası.
Bu dev tersanede savunma sanayinin ihtiyaç duyduğu gemiler de üretiliyor.
Yaklaşık iki yıl önce Savunma Sanayi Başkanlığımızın açmış olduğu bir ihaleyle denizde ikmal ve muharebe destek gemisi, kısa adı DİMDEK olan bir projenin ihale sürecine katıldık. Ee, ve ihaleden e, birinci olarak çıktık. İhalenin kontratını altı ay gibi kısa bir sürede Savunma Sanayi Başkanlığımızla el sıkışarak tamamladık. Ardından imalat sürecine başladık. Şu anda e, Türk donanmamızın ikinci en büyük gemisini inşa ediyoruz. DİMDEK projesi tam iki yüz metre boyunda, aynı anda üç gemiye denizde hareket halindeyken akaryakıt ve kuru yük ikmal edebilecek kabiliyete sahip askeri bir gemi. Bu gemi bittiği zaman T C G Anadolu yarı uçak gemimiz başta olmak üzere milgemlerimizle beraber özellikle uzun mesafeli tatbikatlar veyahut da e, askeri seyahatler esnasında yanlarında eşlik edip onların gerekli olduğu akaryakıt, kumanya, hatta cephane gibi ürünleri bu gemilere sağlayacak gemilerden biri olacak. Bu geminin en büyük özelliği bunun yanı sıra, bu ikmalleri yapabilmesinin yanı sıra Üzerinde savaş yönetim sistemi olması, bu şu demek, olası bir durumda herhangi bir, bir anda bu gemi e, diğer e, savaş esnasındaki herhangi bir karargah gemilerden birinin yerini alabiliyor. Yani komutan amirallerimiz buradan savaşı yönetebilecekler. Bu o anlama gelmektedir. E, bu birden fazla fonksiyonu olan, dediğim gibi yerli ve milli, aslına bakarsanız donanmamızın en büyük gemisi ama uçak gemimizi haricinde de donanmanın ikinci büyük gemisi olacak. Biz e, Savunma Sanayi Başkanlığımızın e, açmış olduğu ve açacak olduğu her türlü ihaleye e, dört yıldan beri hazırlanıp girmekteyiz. Bundan sonra e, milli gemi, milgemler başta olmak üzere açılacak her türlü ihaleye katılacağız. O e, açılacak ihalelerdeki gemilerin yapılabilmesi için gerekli donanım ve kabiliyeti zaten sahibiz. Gerekli sertifikasyona ve e, üretim belgelerine sahibiz. Biz yalnızca e, ihalelerin açıkçası açılmasını bekliyoruz. Açıldığı takdirde büyük bir memnuniyet ve gururla iştirak edeceğiz o ihalelere.
Denizlerin sahibi mega gemilerin üretiminde Ar-Ge ve inovasyonda önemli bir rol oynar.
Biz Savunma Sanayi Bakanlığı'ndan onaylı Ar-Ge merkezi olan e, nadir tersanelerden biriyiz. Ar-Ge departmanımız bizim için çok önemli çünkü biz sürekli kendimizi geliştirmeyi hedefleyen, daha çevreci, daha ekonomik üretim nasıl yaparız diye yola çıkan firmalardan biriyiz. Bu anlamda iş süreçlerimizde de, kullandığımız ekipman veya teçhizatta da daha uygun, daha ekonomik, daha çevreci süreçlerimize katkı sunabilecek, katma değer yaratabileceğimiz hem kendi personelimize hem müşterimize çeşitli e, ekipmanlar ve süreçler Ar-Ge departmanında çalışarak geliştiriyoruz. Bu anlamda gelecek yıla Ar-Ge bütçesinde dört milyon lira gibi bir para ayırdık ve bunu sürekli her yıl arttırarak devam ettirmek istiyoruz.
Dev gemiler her ne kadar teknolojiden faydalanılarak yapılsa da insan emeği üretimin en önemli halkasını oluşturur.
Türkiye'de yaklaşık gemi inşaat sektöründe elli bin işçi çalışmakta. Bunların yaklaşık yirmi beş bin civarında Tuzla bölgesinde bulunan tersanelerde, yirmi bin civarında şu anda içinde bulunduğumuz Yalova Tersaneler bölgesinde çalışmakta. Geri kalanı da Türkiye'nin değişik yerlerinde, bölgelerinde bulunan tersanelerde istihdam edilmekte. Bizim tabii ki e, ana kaynağımız her ne kadar saç gibi gözükse de aslında insan. Neden? İşçimizden mühendisine kadar biz aslında e, alın terimizi e, e, emeğimize katarak bir gemi inşa ediyoruz.
Bu tabii çeşitli zorluklar da getirmekte. Sektör beklenenin üzerinde sipariş aldığında veya fazla büyüdüğü zaman gerekli istihdamı veyahut da iş gücünü aynı hızda sağlayamamakta. Bunun için e, Deniz Ticaret Odası başta olmak üzere sektörün gerekli otoriteleri, e, üniversitelerden yüksek meslek liselerine kadar e, akademiyle iç içe çalışmaktadır. Bunu e, sağlamamızın yanı sıra biz kendi tersanemiz olarak şunu da yapmaya çalışıyoruz. İşkur destekli e, meslek edindirme kursları açıyoruz. Başta kaynakçılık olmak üzere elektrikçilik, montajcılık gibi çeşitli alanlarda kurslar açıyoruz ve oraya katılanları, başarılı olanlara da istihdam sözü veriyoruz. Onun dışında kendimiz genç mühendisleri dört beş senede pratik olarak edinmek, edineceği bilgiyi Sefine Akademi çatısı altında kendi yine profesyonellerimizin, uzmanlarımızın ders verdirerek onların o beş senedeki birikimini daha kısa sürede edinmesi için kendi içimizde bir akademi kurduk. Burada da kendi genç mühendislerimizi yetiştiriyoruz. Pazar ani büyüdüğü zaman yetişmiş iş gücü buna cevap verememekte. Fakat biz de yeni mezunları kendi bünyemize katarak veyahut da diğer değişik iş kollarından destek alarak bu açığı kapatmaya çalışıyoruz. Benim gençlere en büyük tavsiyem gerçekten önü açık, istihdam ihtiyacı da hiç bitmeyecek olan bu gemi inşaat sektöründe başta mühendis olarak yine belli ölçülerde ara meslek kollarında da kendileri yetiştirmeleri ve bu sektöre girmelerini rica ediyorum. Burada hakikaten gençlerimize ihtiyaç var. Onları kendi aramızda görmek istiyoruz. Onlarla beraber daha fazla gemi yapıp ülkemize hizmet etmek istiyoruz.
Türkiye son zamanlarda özellikle Kuzey Avrupa'da büyük talep gören canlı balık gemilerinin yapımını gerçekleştiriyor.
Canlı balık taşıma gemisi dediğimiz gemiyi aslında gözünüzde daha somut canlandırabilmeniz anlamında şöyle tarif edebilirim. Bu dev bir akvaryum. Bu akvaryumun içinde e, somon balıkları canlı şekilde bir somon yetiştirme çiftliğinden alınıp diğer bir somon yetiştirme çiftliğine götürülmek üzere tasarlanmış gemiler. Biliyorsunuz bu e, konuda dünya lideri Norveç. Norveç dünya somon pazarının çok büyük bir kısmını elinde tutmakta. En çok somon çiftliği de Norveç olmak üzere Faroe Adaları, Danimarka, İzlanda gibi ülkelerde bulunmakta. Son günlerde Rusya da ciddi şekilde bu alana girmiş olmakla beraber bizim asıl e, hedef kitlemiz ve müşterimiz şu anda Norveç'te bulunuyor. Bu canlı balık taşıma gemilerinin ana fonksiyonu canlı şekilde adı üzerinde balığı çiftlikten alıp E, balığın yaşayabileceği şekilde mesela birkaç günlük uzak bir çiftliğe transfer edilmesi durumunda canlı balığı yaşar şekilde içinde tutup herhangi bir bakteri veya hastalık kapmaması, kapmasını önleyecek şekilde hijyenik şartlarda beslenerek diğer e, çiftliğe taşınarak oraya transfer edilmesinden ibaret. İçinde tahmin edersiniz ki birçok büyüklükte e, ve oldukça çok sayıda borulama e, ünitesi mevcut. Dolayısıyla bu e, taşıma esnasında akvaryumun içinde tutulan balıklar zamanı geldiğinde o borular vasıtasıyla alınarak çiftlikten veya verilerek taşınmaktadır.
Türkiye'nin inşa ettiği dev gemiler sadece Türkiye pazarına değil, tüm dünyaya satılıyor. Türk gemicilik sektörü katma değerli üretimle dünyadaki konumunu daha da güçlendirmeyi amaçlıyor.
Biz iç pazarda özellikle e, feribot alanında Türkiye'nin en çok feribot yapmış tersanesiyiz. E, İkinci olarak da e, en çok canlı balık taşıma gemisi yapmış tersanesiyiz. Bu anlamda rakiplerimizin bir adım önünde olduğunu düşünüyorum tersanemizin. Uzmanlaştığımız iki kol nedeniyle ağırlıklı müşterimiz İskandinavya ülkeleri ve Kuzey Avrupa ülkeleri oluşturmakta. İhracata gelince zaten e, Sefine'nin cirosunun neredeyse yüzde yüze yakını ihracattan oluşmakta. Yurt içinde çıkan ihaleler hariç yurt içinde çalışmıyoruz. Genelde bütün e, müşterilerimiz ve taleplerimiz yurt dışından geliyor. Bu tamir piyasasında da aynı şekilde, yeni inşa piyasasında da aynı şekilde. Bir tek şu anda Savunma Sanayi Başkanlığımıza yapmış olduğumuz askeri gemimiz yurt içi sayabiliriz. Onun dışında kalan bütün müşterilerimiz ihracat müşterisidir efendim. Bugüne kadar içinde de bulunduğumuz alan başta olmak üzere yüz elli milyon dolarlık yatırım yapmış durumdayız. Gelecek sene özellikle tersanemizin yanın, yan bölgesinde bulunan alanı da tersanemizin iç hattına katarak yaklaşık yüz on dönüm, yani şu anki tersanemizin yüzde ellisi kadar daha büyümeyi alan olarak hedeflemekteyiz. Bunun için de bir elli milyon dolar tabii yıllara sağır olarak e, tersanenin yeni yatırım bölgesinde e, gemi inşa edilebilir veya gemi inşa faaliyetlerini yürütebilir hale getirmek istiyoruz.
Çarklar Dönüyor da bu hafta tonlarca ağırlıklarıyla ve devasa büyüklükleriyle dikkat çeken gemilerin üretim hikayesini sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta yepyeni bölümlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.